Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Ben çok iyiyim. Elim avucum kaşınıyordu artık spoiler verememekten ve Kırmızı Oda'ya sonunda yeni bir karakter girdi. Kim bu? Pembe karakteri. Meltem Cumbul'un hayat verdiği Pembe karakterini kitapta buldum. Spoilerınız hazır ama onun öncesinde bir iki cümlelikte son bölümle ilgili yorumlarımı ileteceğim. Çünkü çok soruyorsunuz bana. Hazırsanız videomuza başlayalım. Sonrasında da bütün spoilerla Pembe'nin hayat hikayesinde neler olduğuyla ilgili tüm detaylar gelsin. Ay çok özlemişim spoiler vermeyi gerçekten. Şimdi Pembe'ye geçmeden önce ben size geçen bölümlerde dizi yorumlaması yapmadım. Çünkü çok sıkıldım arkadaşlarım. Süveyda bitti. Derya'dan ben baydım artık. Gerçekten ilmik ilmik uzatıyorlar. Bu kadar güzel bir oyuncuya bu kadar durağan bir rol değil de daha böyle kendi oyunculuğunu gösterebilecek bir rol verilseydi daha bizi ateşli bir şekilde izlemeye sevk edebilirlerdi bence. Keklik, Zekiye Keklik geçen hafta annesinin hikayesiyle hepimizi çok duygulandırdı. Kitapta böyle bir detay yok. Zaten size anlatmıştım. Keklik'in hikayesi kitapta iki üç sayfalık bir hikayeydi. İzlemeyenler için linki bırakıyorum aşağıya. Rezzan da iyileşti gitti. Dizideki Rezzan'la kitaptaki Rezzan arasındaki en büyük fark, Rezzan'ın annesi intihar ediyordu. Mutlu mesut bir şekilde bitmiyordu yani hikaye. Rezzan evet Cafer'den uzaklaşıyordu ama kendi dünyasında babasıyla sınırlı diyalogda devam ediyordu. Burada biraz anneyi de iyileştirmişler. Mutlu aile tablosu yapmışlar. E güzel, böyle güzel bitireceklerse insanlar zaten dram dram elem elem şiştiği için güzel bir şekilde mutlu son yazmalarına her zaman okeyim. Gelelim son sahnede ve ilk sahnede gördüğümüz Ebe köylü kızı Meltem Cumbul yıllar sonrasında Kırmızı Oda'yla ekranlara geri döndü. Biraz yaşlanmış, üzüldüm. Gençliğimin dizisiydi yani yılan hikayesi. Meltem Cumbul biraz yaşlanmış görünce kendim de yaşlandığını fark ettim. Biraz üzüldüm. Neyse, Pembe kitapta var mı? Evet var arkadaşlarım. Hangi kitapta mı var Pembe? Madalyonun içi kitabındaki Suç ve Ceza hikayesinde bir bölümden oluşan, bir seanstan oluşan bir hikaye. yüz otuz dokuzuncu sayfada Pembe'nin asıl hikayesi başlıyor ama dizideki gibi çantadan silah çıkarmıyor ama silahı kocası ona vermiş. Hazırsanız Pembe'nin seansında geçen tüm hayat hikayesiyle ilgili detayları ve çok şaşıracağınız bölümleri anlatmaya başlıyorum. Solgun, dolgun, iri bir kadın Pembe Hanım içeri giriyor. Kumral saçları makyajına rağmen gözün altındaki morluklardan moralinin epeyce bozuk olduğu ve bayağı ağladığı anlaşılıyor. Hoş geldiniz diyor doktor hanım ve Pembe'ye soruyor. Sizi buraya ne getirdi? Pembe anlatıyor. Ben aileme ve çocuklarıma çok büyük ihanet ettim. Benim kocam bana bir silah verdi. Al kendini öldür, beni bu işin içine karıştırma dedi.
Diyor. Doktor hanım Pembe'ye istersen en başından başlayalım, biraz kendinden bahset diyor ve Pembe'nin hayat hikayesi o zaman başlıyor arkadaşlarım. Doğulu bir ailenin kızı olarak dünyaya geliyor. Kendinden üç yaş büyük bir de ablası var. Aslında beş kardeşlermiş ama diğer üç kardeşi de küçükken ölmüş. Çünkü doğulu ailelerde zaten evladın çok fazla değeri olmadığını, iki tane çocuğun daha bebekken öldüğünü, bir tanesinde traktör altında kalarak ezildiğini söylüyor. Babası içki, kumar, karı kız, dayak her türlü pisliğin olduğu bir adammış ve babasından çok çekmişler. O kadar fazla çekmişler ki babası içip içip eve gelip hem annesini hem ablasını hem de Pembe'yi öldüresiye dövdüğü günler oluyormuş. Hatta ablasının hala o travmalardan dolayı, kafasına aldığı darbelerden dolayı bir ayağının aksak olduğundan da bahsediyor Pembe. Ablasının çok fazla okumaya hevesi olmadığı için çok küçük yaşta evlendiriliyor. Kendisi ise bayağı okumaya hevesli ve gerçekten de doktor olmak isteyen bir genç kızmış. Liseyi bitirdikten sonra tıp üniversitesini kazanmasına rağmen doğulu bir ailenin tabusu olan okuyan kız kesin kötü yola düşer düşüncesiyle babası onu kumar borcunun olduğu oldukça varlıklı bir ailenin oğluna veriyorlar. Yani istemediği bir evlilikle hayatının babasından sonraki gelen en büyük travmasını şu an evlendiği kocasıyla yaşıyor. Çünkü o da aynı babası gibi içkisi ve dayağı inanılmaz olan aşırı kıskanç bir adam. Öyle bir kıskançlığı varmış ki Pembe hem güzel hem alımlı bir kadın olduğu için gündüz eşi işteyken eve erkek atıyor zannediyormuş. Akşam gelip küvette, tuvalette onun vücudunu kontrol edip hatta evin perdelerine bile işaretler koyup eve erkek mi alıyorsun sen deyip kıskançlık krizlerine girip öldüresiye Pembe'yi dövüyormuş. Bu da bana Kırmızı Oda'daki Melia'nın kocasıyla yaşamış olduğu kıskançlık krizlerini hatırlattı. Siz de hatırladınız mı? Gerçekten çok kötü bir şey. Bu kadar şüpheyle ve duyduğu şüpheye gerçekmiş gibi inanarak kadından dayakla bunun hıncını çıkartması ne kadar hasta ruhlu bir insan olduğunu gösteriyor. Aradan üç yıl geçiyor ve üç yıl boyunca Pembe ile kocasının çocuğu olmuyor. Bir de Pembe'ye kısır kadın diye sanki bütün suç ondaymış gibi yaftayı yapıştırıyor. üç yılın sonunda kocası vefat ediyor ve Pembe diyor ki çok özür dilerim ama hayatımda öldüğü için bir insana sevinmek zorunda kaldım. O kadar çileler ve eziyetler çektim. Daha sonrasında babası alkolden dolayı siroz oluyor. İnleye inleye vefat ediyor. Pembe ile annesi baş başa kalıyorlar ve Pembe bu iki adamın öldüğüne de üzülmediği için kendini hem suçluyor hem de beter olsunlar diyor.
Anne ile kız baş başa kaldıktan sonra bir kiralık eve çıkıyorlar. Babanın emekli maaşı onlara bağlanıyor. Daha sonrasında birileri vasıtasıyla Pembe devlet memuru olarak çalışmaya başlıyor. Ve iş yerinde genç ve yakışıklı bir çocuğun ona ilgisini görüyor. Anne de sen dulsun, kimse seni beğenmez, kaçırma bu çocuğu diyor. Daha sonrasında bu adamla Pembe evleniyor. İlk başta eşinin çok iyi davrandığını ve gerçekten de mutlu olduğunu, iyi olduğunu söylüyor. Ama zamanla eşinin sorumsuzluklarına ve at yarışına olan düşkünlüğünden dolayı evin sorumluluklarını yerine getiremediğini söylüyor. Hemen hamile kaldığını, iki tane erkek evladı olduğunu, iki yaş arayla hemen iki tane çocuk yaptığından bahsediyor. Ama çocuklar da olduktan sonra evin bütün yükü maddi manevi Pembe'ye kaldığı için eşiyle arasında artık bir kopukluk ve sorun oluşmaya başlıyor. Eşi bütün kazandığı parayı kendi özel harcamalarına aktarırken Pembe'nin kazandığı maaşla çocukların geçinmesi çok zorlaşıyor ve kavgalar, gürültüler arttıkça eşi de Pembe'yi dövmeye başlıyor ve onu hor görmeye, üzerinde bir üstünlük kurmaya başlıyor. Cinsel hayatları tamamen bitme noktasına geliyor. Pembe artık frijit olduğunu söylüyor. Yani sekse dair hiçbir ilgi ve istek duymuyor. Adam da senin yüzünden ben erkekliğimi unuttum deyip iyice içten içe Pembe'ye karşı bileniyor ve öfke kontrolü olmadığı için de sürekli dövmeye başlıyor. Kocasının ne çocuklarına ne de kendisine ne bir sevgi ne de bir şefkat gösterdiğini, her zaman onu hor gördüğünü ve hiçbir zaman kadınlığından memnun kalmadığını ve sürekli dayaklarının karşısında artık en sonunda Pembe'den boşanmak istemesini dile getirmesinden sonra Pembe ben sensiz ne yaparım, beni memlekete yollama deyip bayağı kocasına ısrar ediyor ve bu ısrarından sonra çok büyük dayak yiyor, hastanelik oluyor, hatta ölümden dönüyor. Daha sonra hastaneden rapor alıp eve geliyor. Raporu gören kocası bir daha dövüyor. Ne yapacaksın bu raporla, git ne yapıyorsan yap, ben seni boşayacağım, yürü git memleketine diyor. Ve Pembe mecburen çocuklarını da alıp çaresizlikle annesinin evine doğru yol alıyor. Bu sıra zarfında annesi Pembe'yi mosmor her tarafı kötü bir şekilde gördüğünde hem Allah ellerini kırsın o adamın diyor, hem de sakın boşanma, dul kadın iki çocuklu ne yaparsın diyor. Toplum algısını görüyorsunuz değil mi? O dönemlerde özellikle, hala da var günümüzde maalesef ama sanki dulluk kötü yola düşmüş hayat kadınlığı demekmiş. İstanbul'dan annesine, yani memlekete döndükten sonra olaylar gelişiyor. İlk başta hiçbir şekilde kocası arayıp sormuyor ve kesinlikle boşanacağını söylüyor. Ve o sırada ev sahibinin öğretmen oğlu ailesinin yanına geliyor ve Pembe ile ilk gördükleri andan itibaren aralarında bir elektriklenme oluyor. Aralarında bir on yaş fark olmasına rağmen on gün, on beş gün boyunca Pembe ile deli gibi mesajlaşmaya ve görüşmeye başlıyorlar ve birbirlerine aşık oluyorlar. Evli bir kadın boşanmak isteyen bir kocası olmasına rağmen on beş günlük bir rüyanın içinde buluyor kendini ve inanılmaz mesajlar ve aramalardan sonra telefon faturasını gören kocası Pembe'nin bir şey yaptığını anlıyor ve bütün mesajların dökümünü aldıktan sonra aldatıldığını fark ediyor ve direkt boşanıyor Pembe'den ama aynı evde kalıyorlar. Tekrar geri çağırıyor Pembe yanında ve ben seni öldürmeyeceğim, sen öldüreceksin kendini, benim başımı belaya sokma diyor. İşte o gün bugündür de hep masaya silah koyuyor ve Pembe'ye kendini yok etmesini söylüyor. Ondan sonrasında ise olaylar daha da ilginç bir hal almaya başlıyor. Kocası her akşam o adamla neler yaptığını, sevişip sevişmediğini, en fazla neler yaptığını, zevk alıp almadığını söylüyor, söylüyor. Sonra gaza geliyor, Pembe'yi bir güzel dövüyor. Daha sonrasında yatağa atıp koynuna alıyor. Ve böyle çok ihtiraslı ve tutkulu bir şekilde seks hayatları düzelmeye başlıyor ve sonrasında da Pembe'den özür diliyor onu bu kadar üzdüğü için. Yani ortada tamamen artık toksik, zehirli bir ilişki var ve başka bir adamın karısına duyduğu ilgiden dolayı karısı kocanın gözünde değer buluyor. Pembe normalde seks hayatından hiç zevk almayan kadınken şu an yavaş yavaş kocasıyla paylaşımlarından dolayı yükseldiğini ama çok fazla dayak yediğini ve bunun artık sonunun olmadığını, ya ben kendimi öldüreceğim ya da o beni öldürecek, bunu biliyorum demesi ve bu hale olayların nasıl geldiğini gerçekten de anlamadığını soruyor. Doktor hanım o öğretmen çocukla hala görüşüp görüşmediğini soruyor Pembe'ye. O da diyor ki o öylesine bir hevesti, zaten olmayacağını biliyorduk, çocuk da çok üzüldü. Kocam onu sürekli rahatsız ediyor. Okuluna dilekçe verip şikayet edip evli bir kadınla birlikte olduğuyla ilgili tehditler edeceğini ve işinden attıracağını söylüyor. Çocuğun da boşu boşuna huzurunu bozdum. Ben şu an kendi evimdeyim. Kocam benden boşandı. Beni terk etmiyor ama düzelemiyoruz da. Ben neden böyle bir hayata girdim? Benden ne vazgeçiyor? Seni çok seviyorum diyor. Ne de gerçekten tam anlamıyla karısı gibi beni benimsiyor. Hayat kadınıyla sevişiyormuş gibi davranıp sürekli hakaretler ediyor. Sonrasında da özür diliyor. Gerçekten de artık kendimi öldürmesem bile delirmek üzereyim. Doktor hanım bunu niye yaşıyorum diyor. Doktor hanım da hayatı boyunca hep erkeklerden dayak yiyerek büyümüş bir çocuk olduğunu, sonraki kocasının da onu öldüresiye dövdüğünü ve şimdiki kocasının başlarda iyi olduğunu ama sonra alttan alttan yine bilinçaltında fark ettirmeden kendini dayağa ve hor görünmeye layık olduğu için bu duruma düşürdüğünü. Çünkü normalde doğuda aldatmanın suçu ölümdür. Ama kocasının onu öldürmemesine de şaşırıyor şu an ve işler nasıl bu hale geldi, nasıl düzeleceğim diyor. Ve orada doktor hanım diyor ki önce sen kendine saygı duyacaksın ve gerçekten de kocansız da bir hayatta var olabileceğinin farkına varacaksın. Sen akıllı ve güçlü bir kadınsın. Kendini ezik gösterdiğin sürece her erkek hem seni döver hem de hor görür. Bunu kendine sen yaptırıyorsun. Kendi değerini öncelikle kendine kendin vermelisin diyor. Ve Pembe orada çok rahatladım şu an konuşarak, çok pişman Pişmanım aldattığım için ama gerçekten niye böyle oldu bilmiyorum. Şu an her şeyi bilerek kocamın öfkesini daha da tetikletmek ve kendimi öldürtmek için yaptığımı fark ettim. Umarım bundan sonrasında ölsem bile insan gibi ecelimle öleceğim diyor. Ve hikaye burada bitiyor arkadaşlarım. Ben şimdi böyle özet gibi anlattım ama en az bir yedi sekiz bölüm Meltem Cumbul'u Pembe rolünde izleyeceğiz. Çünkü ilk başta babası, sonra ilk kocası, sonra ikinci kocası, sonra araya yasak aşkı girecek. Ve güzel bir oyunculuk bekliyorum. Gerçekten de Meltem Cumbul zaten Pembe rolünü iyice şahlandıracağını düşünüyorum. Beni ve spoilerları özlediğinizi biliyorum çünkü ben de çok özlemişim, yemin ediyorum rahatladım. Oh, söyledim gitti. Bir sonraki videomda görüşene kadar beni özlerseniz eğer Instagram'a bekliyorum. Bu süre zarfında yeni projeler, çok güzel şeyler geliyor. Takipte kalın, bildirimi açın. En kısa sürede Ezginiz daha profesyonel bir şekilde karşınızda olacak. Beni unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.